Bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure'ın üçüncü. üçüncü serisinin üçüncü bölümündeyiz. Bugün yanımda üç tane konuğum var. Onlar sınıf arkadaşlarım. Şimdi onlarla birlikte oynayacağız.
Yok yok.
Mesela Sigma Tunahan.
Evet arkadaşlar, koca evin de kilidini açmışız. Ama ilk önce biz çöl yapacağız.
Baba. Hadi kodu yap da girelim.
Bekle. Kurdum.
Bir söyle.
üç yüz dört. Evet arkadaşlar, bu arada üç kişi <laughs> olduk.
Merhaba.
Hepimizin kostümü aynı. Ben büyük ihtimalle kostüm yapacağım ya.
Ben Defne Nevzat.
Kenan, hazıra bas.
Ömer.
Efendim Hasan.
Ömer profili güzel seçmiş miyim?
Ne? Kenan, hazıra bas. Kenan.
Evet.
Kenan yapma bak.
Slick sen misin? Hani Slick var ya, sen misin o?
Ev sahibi yazıyor zaten benim üstümde.
Yok o benim. Birisi benim. Birisi benim.
Ha.
Benim. Parti kuran benim.
Birbirimize fight atarız. Ömer fight atarız. Birbirimize vurmaya açık yap.
Hayır. Gelin.
Hayır. Yok ya.
Biraz oyna.
Gelin Bergamot çölünü bitirelim. Oylamayı başlattım.
Ondan sonra saklambaç oynayalım mı? Saklambaç oynayalım mı?
Hayır hayır, oynarız oynarız. Oynarız ama Bergamot çölünü bitirelim be.
Aynen. Ya hayır ya. Reklama girdi bende.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Girdim. Abi girdim. İlk ben girdim. İlk ben girmemişim.
Ya benimki girmedi hala.
Oo, hadi ben bay bay.
Ya Kenan nereye gidiyorsun? Beni bırakma. Neyse ya ben.
Ya çıktı partiden.
Ben gidiyorum kardeş. Ben gidiyorum kardeş. Siz burada kalın.
Partiden bir şey Tuna'nın çıktı partiden.
Gelir gelir.
Ya bir şey diyeceğim ya, ben giremedim ki. Giremedim ki.
Selam abi.
Ben giremedim.
Ee, kanka sen şurayı yap.
Ben yapıyorum.
Ya hayır.
Şurayı yap.
Bir yardım edin.
Ya oğlum ya nasıl giremedin?
üç yüz dört otuz üç. Partiye katılayım. üç yüz dört otuz üçtü.
Olmuyor şu an.
Ya Tuna nasıl çıktın ya?
Ya reklam yüzünden oldu.
Açtın mı?
Ne alaka oğlum ya? Sen e, oyuna geri girebiliyorsun girince.
Ya kat katılamıyorum ki, devam eden bir part eden bir partiye katılamazsınız diyor.
Ya ulan niye her şeye basıyorsun ya? Çık çık kanka ya çık.
Bekle ben yapacağım, bekle.
Sen yap. Ya niye alıyorsun? Ömer sen şuradaki ayıcığı kurtardın mı?
Hayır hayır, buradakini kurtarmadım. Anahtarı arıyorum.
İleride ileride anahtar. Şurada gel. Gel burada.
Tamam, aldım anahtarını.
Al tamam. Ben de açık. Götür orada burada. Helalsin aç. Aç. Helalsin. Sen girebildin mi? Aa geldi geldi.
Giremedim giremedim.
Girdi bu arada.
Nasıl girdi ya?
Ömer gel. Ben gidiyorum.
Geliyorum, bekle.
Ya yüzünden oldu.
Ya oğlum ya sen her şeye basmasaydın.
Adam basmamış.
Benim yanıma gelsene.
Ben bir tane basit ayıyı kurtarıp geliyorum.
Ömer gel buradaki çok basit gel.
Bekle, burada bir tane daha basit var.
Ha, o, o ne yapacaksın? O, o parkur çok iyi. O parkur çok kolay oğlum. Onu bebek bile yapar. Sen izleyicilerine böyle mi davranıyorsun?
Ya Kenan ne yapayım?
Ya konuşsana.
Konuşuyorum. Arkadaşlar bu arada...
Bugün sen
Kenan sen nereye gittin ya? Bu arada arkadaşımın ismi Kenan.
Yok ya benim ya.
Arkadaşlar bu arada... Ay yok! Buradan en aşağı düşmek istemiyorum ya.
Oha lan hile yapıyor arkadaşlar. Ay ya.
Ya o au au sesleri nereden geliyor ya?
Benden.
Ömer hazır mısın şu an?
Ya ben anahtara bir türlü gelemedim. Zıplamıyor karakter. Aa, o emotu mu aldın?
O çok iyi ya.
Ha, aldım tamam.
Ben canavarım. Ben canavarım. Ben canavarım. Beyler şimdi özel günlerimi kullanıp yok olacağım. Yapın.
Kızarmış ekmeğin enfes kokusu da bir artı.
Oha sen ışınlanıyorsun.
O yokum kardeş.
Benimki bir yeri gösteriyor.
Benimki de orayı gösteriyor. Piramidi gösteriyor.
Hadi gel bir yerden keselim.
Bekle bekle, boss kesmeyelim. Ben şu timsahların arasındakini alacağım.
Ya o çok kolay ya. Ben timsahları hobi olarak öldürüyorum. Ömer buradan ondan sonra ben şey sana bir yer göstereceğim. Orayı bilmiyorum. Aa, saldırıyorlar. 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 Ömer neredesin?
Canım. Canım iki. Bir timsah kesildi. İki timsah kesildi.
Ya nasıl ya? Süre tam zıpladı. Verdik.
Timsah kaldı mı?
Kalmadı kalmadı. Sen? Ömer gel şey al. Buradan al.
Bekle. Hayır, hayır, piramite gitmeyelim. Şu görünmez yere gidelim.
Görünmez yer mi var?
Ben görünmez yere gidiyorum arkadaşlar. Kenan gitsin piramite.
Ha görünmez yer. Okey.
Geldik arkadaşlar.
Ora nereye? Görünmez yer.
Görünmez kule var ya. Görünmez kule diyorum işte. Arkadaşlar şu an
Ya aman ya. Bilmiyorum. Bak senin için ben düzeltiyorum. Gerizekalı buradan böyle zıplasaydın ya.
nasıl yaptım lan onu?
Ben senden hızlı bitirdim bu arada.
Evet arkadaşlar, buradaki ayıyı hemen kurtaralım.
Ben adamları öldüreceğim.
Oğlum mal mısın? Arkadan gelsene.
Ya bilmiyorum ya, çok eğlenceli. Oğlum ben de kurtuldu ya bu.
Doğru.
Sıkıntı yok baby. Evet. Gel. Oraya gel gel altın şeyi alacağım ben.
Ben ayımı kurtardım.
Altın şeyi alacağım.
Ya tuşa ikide bir girip girip çıkıyorsun.
Bu da nere lan? Ha Oraya çıktın.
Ne yapayım kanka, canım istedi.
Gel boss'a gidelim Kenan.
Lan. Oğlum sen niye çıktın ya?
Hasan sen ne yapıyorsun? Ya arabayla zombi öldürüyorum.
Ne yapayım?
Bak
Ben ayı, ayı oyunu oynuyoruz.
Ya bak şimdi nasıl ses geliyor. Reklamdan, reklamdan oldu.
Gel lan buraya. Ağlayın. Hadi. Evet arkadaşlar gel. Gel bu taraftan.
Arkadaşlar bu arada güzel gidiyoruz.
Buradan değil. O taraftan.
Kenan Babu piramidi, piramitteki boss'la biraz zorlandığı için ezbere.
Ya sen kaçmaya gidiyoruz gerizekalı.
Ya Kenan, ya Kenan ne yapıyorsun? Kesemedim bir tane adamı. Ben hasar alıyorum senin yüzünden.
Ya benim öyle yeteneklerim yok. Buradan değildi. Buradan değildi hatırladım.
Lan siz neyi oynuyorsunuz?
Ben ayıcık oyunu.
Arkadaşlar bu arada çok uzun sürüyor. Boss'u kesince zaten videoyu bitireceğim.
Ben de yükleyip gireyim.
Ha. Sen de yükle gel. Çok güzel. İkimiz de oynarız.
Nasıl beraber birleşiyoruz lan?
Kanka ben sana yaparım ya, çok kolay. Ama benden gireceksin. Tamam mı? Çünkü ben eğer totem yapacağız.
Tamam hadi.
Bir. İki.
Dinleyin.
Üç. Atla kes.
Ne?
Tamam şimdi üç kere vuracağız.
Arkadaşlar çok basit. Benim oyunda...
Getir oraya. Getirsene oraya. Oraya getir. Basacağım.
Ben yükleyip hemen geliyorum. Biriniz kapatsın.
Çek oraya.
Çekiyorum. Bak. Helal ki.
Şu an direkt hiç can kaybetmedim.
Ben çok mu kaybettim? Ya ben buraya çekiyorum, sen patlat.
Hasar yedim.
Size bir şey diyeceğim ya. Şey.
Ah! Ömer! Ömer durdum yere bak. Ömer tam şurada durmuştum. Tam lavın orada durmuştum.
Hı. Arkadaşlar son ayımızı da kurtarıyoruz. Evet arkadaşlar son ayımızı da kurtardık. Ve
Ömer size bir şey diyeceğim.
Fatih.
Kızarmış ekmeğin enfes kokusu da bir
arkadaşlar son ayımızı da kurtardık. Bugünlük bu kadar.
Sen diyorsun.
Görüşürüz.